Evet arkadaşlar, sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün hoverboard videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi size bir gösterelim bakalım nasıl çalışıyor.
Burada düğmesi vardı. Buradan açıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Ama evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi söktük hoverboard'u. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğiz. Hazırsanız başlayabiliriz.
Evet. Adaya şimdi güzel bir görev vereceğim ve Ada hoverboard'umuzun aparatının ön kısmını ayarlayacak bize arkadaşlar. Bu konuda kızım bana çok yardımcı oluyor.
Evet çocuklar.
Çak bakalım önce. Bu işi başarabilir miyiz?
Başarabiliriz.
Süpersin. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar önce bu aletin ana gövdesi, bu taşıyıcısı. Taşıyıcının tabii ki hoverboard'umuza bu şekilde monte ettiğimiz aracı kolları var. Bunları buna şu şekilde monte ediyoruz.
Evet arkadaşlar, burada da kollarımız var. Bunları buraya takacağız. Ayağımızı sürüyoruz şuralara.
Evet. Şurada ana gövdeye bağlamış olduğumuz vidalarımız var. Bunlar biraz zor sıkılıyor.
Baba sen oradan biraz şuraya gelsene. Baba sen oraya gitsene.
Tamam.
Çünkü ben oradan rahatsız oluyorum. Sen orada olunca çok yer kaplıyor bana.
Evet. Bir tane kurbağacık yardımıyla buradaki vidalarımızı sıkıyoruz.
Bana da kurbağacık mı onun adı baba?
Evet, bunun adı kurbağacık, biliyor musun Ada?
Biliyorum.
Senin adın Adacık. Bunun adı ne?
Kurbağacık.
<laughs> Evet. Bu şekilde. Biz genellikle tabii bu sokağa çıkma yasağı, bu virüs Covid-19 muhabbeti olmadan önce adayla sahilde çok güzel vakitler geçiriyorduk arkadaşlar. Ve çok ilgi çektiğini fark ettik. Çünkü sahile indiğimiz zaman Ada bunu sürerken sürekli bize işte bunun nasıl bir alet olduğunu, nasıl yaptığımızı, nereden aldığımızı falan soruyorlardı.
Evet arkadaşlar. Babamın konuşma süresi bitti. Ben konuştuktan sonra babam.
Süreyle konuşuyoruz. Bunlar hoverboard'un kolları. Hoverboard'umuza bunlar vasıtasıyla yön veriyoruz. Tabii bunların tutma yerleri var. Elimizi acıtmasın ve bu hiçbir şekilde terleme yapmıyor. Her ikisine de birer tane koymuşlar.
Evet arkadaşlar. Bunu da buraya yerleştireceğiz şimdi. Babacığım biraz şöyle çeker misin babacığım?
Tabii ki çekerim ya, sen iste.
Ada gerçekten evde montaj işlerinde bana çok yardımcı oluyor. Onun da desteğiyle altından kalkamayacağımız hiçbir iş yok evelallah.
Evet. Ne oldu? Şak.
Bir saniye, ben sana yardımcı olayım.
Babacığım yardım edebilir misin?
Ama bence önce bunun tekerini takalım.
Tamam.
Çünkü o şekilde biraz daha uğraşmamız zor olabilir.
Ben kurbağacıkla şey yaparım, montajlarım.
Evet, montajını yapabilirsin.
Kurbağacıkla.
Bize
Kurbağacık, kurbağacık, minik kurbağa, minik kurbağa.
bu aparat
Aynı minik kurbağa gibi arkadaşlar. Minik kurbağa, minik kurbağa, minik kurbağa, minik kurbağa. Baba bana
kurbağacık mı?
kurbağacığı verir misin?
<laughs> Al sana kurbağacık. Bırak.
Bırak, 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 bırak. Evet arkadaşlar, bunu biz şöyle ayarlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir şeyler var. Bunlar dönüyor gördüğünüz gibi. Hatta bakın yakından göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar?
Oradan ayarını yapıyoruz değil mi kurbağacığı?
Gördünüz mü arkadaşlar?
Ağzını açıp kapatıyor oradan.
Bunu böyle yapınca, bunu böyle yapınca ince bir şeyleri sıkıştırmamız gerekince bunu çevirip böyle ince yapabiliyoruz. Biraz büyük.
Adacığım süremiz doluyor.
Böyle de
Sen montajını yapsan daha iyi olur bence.
büyük yapabiliriz. Böyle de büyük yapabiliriz arkadaşlar.
Şimdi diğer kolumuzu sol hareket kolunun montajını yapıyoruz.
Babacığım,
Efendim aşkım.
burada şey oluyor mu?
Evet, orada bir tane bak, şu demiri oraya koyacaksın.
Bunu baba bak şunu da kurbağacıklayacağız mı?
Yok, onu kurbağacıklamayacağız.
He.
<laughs> Şunu şöyle yapalım.
Babacığım bunu takalım ilk önce.
Tamam, ben sana birazcık yardımcı olayım. Şimdi bunun
Ondan sonra kurbağacığımızı takacağız.
evet, vidamızı koy buraya.
Koy.
Bakayım, ters koydu. Şöyle koyalım. Evet.
Sıkıştır, kapat.
Sıkıştırma işi sende. Bunu şimdi ayarla kurbağacığımızı. Evet, onunla yapabilirsin.
Nasıl, böyle mi sıkıştıracağım geri?
Şuradan sıkıştırıyorduk ya. Şuradan önce ayarla.
Hayır bak, şöyle mi döndüreceğim yani?
Evet, evet.
Arkadaşlar biraz zor oluyor bu.
Evet, sana zor iş verdim. Hep kolay işleri sen kapıyorsun. Bu sefer sana zor iş verdim.
Ama
Şunu ayarlayayım ben sana ya.
bu bana biraz zor gelmiyor.
Gelmiyor mu? Sen artık öğrendin ya. Usta oldun. Ada usta.
Sen bana zor gelir zannediyordun ama kolay geldi baba. Şansına kolay geldi.
Senin şansına kolay geldi. Bıcırık.
Baba az kalsın öbür tarafa döndürecek.
Ya bu vidaları takmak biraz zor.
Arkadaşlar bunu
Her seferinde zorlanıyoruz biraz.
arkadaşlar hatta benim yüzüme bakın.
Ne kadar zorlandığını göster.
Allah!
Yüzünü göster.
Allah!
Ne kadar zorlandığını göster.
Allah! Arkadaşlar yanlış yapmış. Burada yapmış.
Evet.
Arkadaşlar çok komik ya.
Evet. Şimdi bu aşamaya geldi. Hareket kollarımız bu şekilde sağlanacak. Bu aparat bize demonte halde geliyor.
Bakın arkadaş.
En başta gösterdiğimiz gibi biz bunu evde bu şekilde montajını yapıyoruz.
Baba, babacığım, babacığım, babacığım. Baba yüzüme bak.
Pazularını göster bakalım ne kadar güçlü olduğunu. Vay! Harikasın. İşte biz böyle kurbağacıkla sıka sıka ne yaptık? Kas yaptık değil mi? <laughs> Aferin sana. Şaka maka görüyorsunuz. Montajını yaptı.
Evet şaka maka yok hiç.
<laughs> Hiç şakası yok.
Gel. Evet, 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 evet arkadaş.
Adanın hiç şakası yok.
Evet arkadaşlar hiç şaka maka yok ya. Evet arkadaşlar hiç şaka maka yok. Gerçekten de çok zorlanıyorum.
Şöyle yapmalıyız.
Babam bana hiç zor bir iş vermedi.
Bu sana kolay mı geldi şimdi?
<laughs> Kolay geldi de biraz zor.
Sen bunu yapıyorsan.
Bırak baba. Baba bırak. Bırak babacığım.
Evet. Harikasın Ada. Bence bu kadar yeterli artık, daha fazla gitmiyor sanki.
Arka. Ha, baba tamam.
Evet.
Yeter.
Şimdi senin montajını yaptığın ön panelimizi buraya artık takmanın zamanı geldi.
Bakın arkadaşlar böyle kapattım.
İşimiz bittikten sonra kurbağacığı kapatıyoruz.
<laughs> Kapattım.
Evet. Aferin sana. Gel kurbağacık, seninle işimiz bitti. Lazım olana kadar sen bizi şurada bekle. Bırak.
Kurbağacık bırak.
Şimdi bunun nasıl takıldığını gösterelim. Gel. Bırak.
Bırak. Bırak.
Bırak.
Bırak. Bırak. Bırak.
Evet. Burada şu şekilde.
Bırak.
Burada 8 kadememiz oluşuyor. Yani kişinin boyuna göre bu uzayıp kısalabiliyor.
Bırak. Bırak.
Burada da stop pimimiz var.
Bırak. Bırak. Bırak.
Tak bakalım onu daha da.
Doğru mu?
Evet, doğru. Şöyle biraz yardımlayacağım ben seni. Bir dakika. Şimdi sıkabilirsin.
Şimdi bunu Ada kendi boyuna göre ayarlıyor. Bu tabi bu kadar 1 metreye kadar uzayabiliyor. Bunu şöyle bir özelliği var. Bu hoverboard'umuz 120 kiloya kadar taşıyabiliyor arkadaşlar. Ben bile bazen adayla beraber biniyorum.
Evet arkadaşlar, babam oturuyor, babam beni kucağına alıyor. Ondan sonra öyle de sürebiliyoruz ama 3 kişiyi taşıyamıyor.
Evet. 3 kişi olmaz, o kadar da biraz fazla oldu.
2 kişi olur.
Buna da yazık değil mi? Ama çok güzel vakit geçiriyoruz. Ve şöyle bir özelliği var. 12 kilometre hızla gidebiliyoruz. Yani oraya kadar çıkabiliyor. Çok hızlı. Biraz o yüzden ufak ufak eğitimler yapmadan direkt buna oturduğunuz zaman zorlanabilirsiniz. Önce yavaş yavaş, sonra Ada gibi birazdan size şov yapacak işimiz bittiği zaman göreceksiniz ne kadar profesyonel olduğunu.
Evet arkadaşlar, ben sürmeyi öğrendim. Bu hoverboard'umuz bittikten sonra isterseniz size bir hızlıca göstereyim.
Evet.
Ben hızlıca sürmeyi biliyorum çünkü benim Afra diye bir arkadaşım var. Afra arkadaşım 1 yaşındayken
Biz ona eğitim verdik ve o da bizimle sürebiliyor.
evet benim Afra arkadaşım vardı. Afra arkadaşım 1 yaşındayken ben 2 yaşındaydım. Afra arkadaşım 1 yaşındayken babam bana öğretmişti. Ama ben 2 yaşındaydım, korkuyordum ayakta sürmeyi.
Ada da Afra'ya öğretti. Şimdi ikisi beraber eğlenerek biniyorlar.
Babam da bana aparatını aldı korktuğum için küçükken 2 yaşındayken, ama ondan sonra 3 yaşına girmiştim. Artık 4 yaşına girdim. Ayakta sürmeyi hala korkuyorum.
Ada, unuttuğumuz bir şey var mı sence?
Düşebilirim. Unuttuğumuz bunlar var.
Onlar değil. Şaşkın, buraya mı oturacaksın?
Oo.
Oo.
Hayır babacığım, hayır, ben diyorum ki ilk önce burayı şöyle yap, takacağız diyorum.
Ne yapacağız buraya? Burası için nasıl bir aparat var? Ama o zaman vidalarını takamayabiliriz. Elimiz altına girmeyebilir. O yüzden. Bizim önce bu hoverboard'umuz vardı arkadaşlar.
Burası
Tabii bu tehlikeli olduğu için, Ada buna binemeyeceği için böyle bir aparat aldık ve size hoverkart
havur kart mı dedin?
yapıyoruz şu anda.
Baba hayır, havur kart değildi.
Neydi bunun adı?
Hoverboard. Hoverboard.
Hoverboard'tu. Evet.
Babam unutmuş galiba.
Şimdi koltuğumuzu getir Ada. Buraya değil. Şaşkın. Buraya mı yapıyoruz? Buraya yapıyoruz.
Tak.
Bakın burada 4 tane vida var. Burada da somunlarla beraber bunu buraya montajını yapacağız.
Tamam. Tamam. Dur ben montajlıyım.
Vidalarımız nerede?
Dur bir dakika, ben takayım babacığım.
<laughs> Şapşik. Hadi şimdi doğrusunu gösterelim. Alttaki delikleri görmemiz lazım değil mi? Buradan vidayı atıyoruz. Evet. Buradan vidalarımızı önce yerleştiriyoruz. Koltuğumuzu.
Adacığım bana şu küçük vidaları verir misin?
Verelim tabii ki babacığım.
Ben senden birer birer isteyeyim, sen de bana birer birer ver, olur mu? Şunları yerleştirelim. Tamam, bana bir tanesini verir misin şimdi? Teşekkür ederim.
Baba ama bunlardan verdim. Bunlardan 3 tane var.
Tamam, bir tane de diğerinden var zaten.
Yine güvendin evladım. Kalbimde kalacak yazmış bırakın anladım.
Evet.
Her şey, her şey yalan.
Şimdi şuradaki vidayı takmam için Adacığım.
Sakın kafasız sen.
Ya ben biraz yavaşladım.
Kalbimde kırılacak
Bir öpücük ver de enerjim yerine gelsin. Oh, bir tane de şuradan. Ben de seni öpeyim. Oh. Oh. Şimdi güçlendim. Pazularıma bakın. Kızımdan güç aldım. Oo. Vay. Ada çok güzel boks yapıyor. Adaya boks öğrettim ben. Akşam olunca önce boksumuzu yapıyoruz.
Baba, 9 videosu çekelim mi?
Olur, olur. Sonra yaparız.
Ama akşam.
Tamam. Şimdi evet, koltuğumuzda montajını yaptık. Daha sonra biz bunu tabii vidalarını biraz daha sıkılayacağız. Çünkü sıkıntı çıkarabilir. Şu an evet bu hale getirdik. Şimdi ne yapacağız Ada? Yardım et bana. Şimdi hoverboard'umuzu açma, kapama ve şarj düğmesi buraya denk geliyor arkadaşlar.
Hemen getiriyorum babacığım.
Evet.
Sen zorlanıyorsundur.
Ben zorlanıyorum. Bana yardım et. Evet şimdi.
Baba biraz da terlemişsin.
Evet biraz terledim çünkü biraz zor bir iş.
Ana baba çıkmış.
Ne oldu? Olsun, bir şey olmaz canım kızım ya.
Duyuyor aramızdaki aşk bitiyor.
Şu şekilde bunu bağlıyoruz. Bu bizim ana gövdeye sabitlememizi sağlıyor bu parçalar.
Babacığım oraya ben takacaktım.
Tamam, şu arkadan tak sen.
Çıkarsa.
Gel. Şuradan tak. Şunu.
Hayır, ben bunu tek başıma takacağım.
O zaman sen gel bu tarafa tak.
O zaman yer değiştirelim babacığım.
Evet. Ah, biraz terledik ya. Ne diyorsun? Değil mi? Biraz yorucu bir iş. Öyle kolay göründüğüne bakmayın.
Babacığım böyle mi takacağım? Hoverboard'u kaldır.
Önce şuradan geçirmemiz lazım Ada. Şuradan. İlkini şöyle. Hop.
Baba yalnız parmağıma bastırdı hoverboard.
Özür dilerim. Sen mi? Hoverboard mu bastırdı?
Hayır, sen hoverboard'u bıraktın ya.
Şimdi onun canını okuyacağız.
Kaldır.
Şimdi onun canını okuyacağız.
Kaldır baba hoverboard'u.
Ben kaldırıyorum. Sen oradan.
Dur baba.
Şuradan aşağıda. Bakayım bir. Bakayım doğru mu yapıyorsun?
Aş.
Tam şurayı şöyle yapacaksın.
Baba tamam da sen peki.
Buradan al, tamam mı? Evet. Tamam, şimdi ayarlamasını yapalım. Bir ortalayalım bunu. Evet, bu şekilde.
Taktım baba.
Burası tamam. Çak bakayım. Au!
Ve bu taraf.
Elim acıdı. Şimdi bu taraf. Evet. Sen olmasan ben bunu nasıl yapardım ya? Evet, şimdi zaferimizi gösterelim onlara. Evet, hoverboard'umuz hazır.
Baba peki bunu ne için kullanacağız?
Bütün montajlarda bir tane vida artar. Bu bizim ustalığımızı gösteriyor.
Tamam. O zaman
Tamam, bu cebimizde dursun.
bunu yapalım size.
Evet, başardık. Şu anda hoverboard'umuz tamam, kullanıma hazır.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir hızlıca göstereyim. Baba şu aletleri alır mısın?
Şuraları temizleyelim ki bunlar tekerimize takılmasın.
Evet. Bir de ezilmesin. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca gösteriyorum.
Ada bize şovunu yapsın.
Woohoo! Allah kaza yap.
Evet. Ada onu çıldırt. Nasıl, peki nasıl hareket ettiğini de anlatır mısın kısaca? Yani bu alet nasıl hareket ediyor?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben arka arkada gidebiliyorum ama arka arka şöyle yaklaştığınız zaman arkanıza bakın. Biraz şöyle yavaş gidin. Çünkü bir yerlere çarpmayın. Ama bakın arkadaşlar, uzak dururken böyle gidebilirsiniz. Ben yaklaştım, o yüzden arkama bakıyorum biraz. Ondan sonra geri önüme bakıyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Böylelikle çarpmamış oluyorum.
Bize küçük bir şov yap ama hızlı olsun biraz, olur mu? Kaza yapmadan.
Tamam.
Ada artık bu işin ustası oldu. Geri geri park etti şu anda. Evet, görüyorsunuz. Şimdi etrafında tur atacak ortaya gelip. Oo. Tabii hiç kullanmayanlar için bu zor. Ada bunu 2-3 aydır kullanıyor. Belki de daha fazla. O yüzden tam adapte olmuş durumda Ada hoverboard'la. Oo, çılgın, bana çarpacaktın. Evet. Ada, arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmek üzereyiz. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay, hepinizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, bay bay. Arkadaşlar, Adayla beraber nasıl eğlendiğimizi görmek istiyorsanız daha önce çekmiş olduğumuz videoları da atacağız.
Evet.
Sahilde çok eğlendik. Arkadaşıyla beraber sürdü. Benimle beraber sürdü. Bunları da görmek istiyorsanız diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Oradan beğenmeyi, like atmayı unutmayın sakın.
Ve bir de kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bir de beğen tuşuna basmayı. Bay bay.